Bu sefer sizleri ısıtma ve sıvı tesisat firmasına götürüyoruz. Çınar Brass Vana Satış Müdürü Yasin Çınar'la çok özel bir röportajımız var sırada.
Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Şu anki konuğumuz vana ve ek malzemeleri üreten firmanın satış müdürü Yasin Bey. Kendilerini tanıyarak başlayalım. Merhabalar Yasin.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Biz şirket olarak İstanbul'da imalatı olan, ürünlerinde vana ve ek parçalarının imalatını yapan, on dokuz ayrı ülkeye ihracat gerçekleştiren, hem ülkeye hizmet eden hem de sektörün gelişmesine destek veren bir firmayız. Şahsım olarak ben makine mühendisiyim. Şirketin satış ağının başındayım. Hem yurt içi hem yurt dışı satışın. Elimizden geldiğince de bunu layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz.
Harika. Peki bize ürün yelpazenizden ve verdiğiniz hizmetten biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Bizler genel olarak sektörümüzün ihtiyaç duyduğu vanaların standart kullanımındakini imalatını yapıyoruz. Onun dışında müşterilerimizin özel ihtiyaçları olduğunda model olarak, ölçü olarak bunları da karşılamak için elimizden geleni yapıyoruz. Burada biraz farklılaşıyoruz. Çünkü müşterilerimiz genelde Türkiye pazarında yeni ürün bulma tarafıyla imalatçı firmalarda çok fazla istekli bir pozisyon göremediğinden dolayı yurt dışında farklı marketlere yöneliyorlar. Biz bu eksiği Türkiye'de tamamlamaya çalışıyoruz. Hem yeni ürün ihtiyaçlarını karşılama tarafıyla hem de bunların inovatif çözümlerini müşterilerimize sunma tarafıyla olabildiğince istekliyiz. Bunu da layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Fuara katılma amacımız da bu. Bütün yeni ürünlerimizi sergilemek, müşterilerimize de bunu hem gösterip hem de satış potansiyelimizi ve ağımızı genişletmek.
Aslında aynı zamanda üretim yapıyor olmanız zaten müşteri beklentilerini e, karşılamanızdan e, kaynaklanıyor ve bu da ekstra bir avantaj tabii ki de. Peki firma olarak izlediğiniz kalite politikanız nedir?
Bizim ham madde girişimizden ürünlerin üretilip sevkiyatına kadarki süreçte tamamen üzerinde yoğunlaştığımız kalite politikası sıfır hata. Tabii ki de insan elinin değdiği yerde hata muhakkak olur. Fakat biz bunu sıfıra indirmeyi bir ilke olarak benimsemiş bulunuyoruz kendimize. Müşteri geri dönüşlerimizden de bunu açıkçası ne kadar iyi yaptığımızı gerçekten de hissediyoruz. Müşterilerimiz de ciddi anlamda memnunlar. Ürünlerimizin bütün siparişlerde sevkiyattan önce muhakkak yüzde yüz testini yaparız. yüz bin sipariş aldıysak da yüz binin tek tek basınç ve su kontrolü testlerini yaparız. O akabinde sevkiyatını yaparız. Hata çıkan ürünlerde muhakkak biz hatalı ürünleri ayırırız. Onları da diğer ürünlerle karıştırmayız. Bu şekilde müşterimizi yüzde yüz memnun etmeye çalışıyoruz.
Peki uzun ya da kısa vadeli hedefleriniz, planlarınız nelerdir?
Uzun vadeli hedeflerimiz arasında sektörümüzün ürünlerinin birçoğu manuel olarak kontrol edilmekte. Biz otomasyon ve uzaktan kontrol yöntemleriyle ürünlerimizin çalışma kabiliyetlerini geliştirmeyi planlıyoruz. Bunun için de bir takım aslında ön Ar-Ge çalışmalarımız var. Bunları geliştirmemiz muhtemelen bir yıl kadar alacak. Önümüzdeki sene olacak fuarda da inşallah yine bir araya gelirsek onları da sergileme imkanı bulacağız.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı Yasin Bey.
Teşekkürler.
Sevgili izleyicilerimiz, Yasin Bey'den değerli bilgiler aldık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.